Giderken ne büyük sözler etmiştin. Ben hiç unutmadım. Senden ne haber? Ölsem de bu sevda bitmez demiştin. Ben aynı aşığım. Senden ne haber? Dönüşü olmayan yolda mı kaldın? Dağların ardında çölde mi kaldın? Yoksa yabancı bir kolda mı kaldın? Ben aynı yerdeyim. Senden ne haber? Ağladığın günde mendilin oldum. Karanlık gecende kandilin oldum. Aşığın, esirin, sevgilin oldum. Ben aynı sevdalı. Senden ne haber? Uykusuz şarkılar dudaklarımda. Sigaram ters dönmüş parmaklarımda. Gözleşim kurumuş yanaklarımda. Bu gecem de böyle. Bu gecem de böyle. Senden ne haber?